Asma artık yüzünü Mine.
Ne yapayım Şevket? Burada da göbek açacak halim yok.
Tamam, onu söylemiyorum. Bana yapıyorsun.
Yapıyorum vallahi, kusura bakma. Benim kırgınlığım öyle kolay geçmez.
Bilirim.
Hmm.
Bak şu kadının söylediğine. Benim yüzümden ölmüş kocası.
Acısından ne dediğini biliyor mu o şimdi Şevket?
Ya, acısından. Fesatlık. Nasıl akla gelir böyle şey? Yüzüne bakmamak lazım.
Arada çocuklar var Şevket.
Evet var maalesef.
Özge Hanım'ın da suratının farkında mısın?
Boş ver.
Boş vere vere bu hale geldik zaten. Neyse şimdi açmıyorum ağzımı. Her şey üst üste geldi. Kavgalar, ölümler. Yoksa seninle konuşacağım çok şey var Mine.
Konuşalım.
Hadi gidelim Boğaz'da bir şeyler yiyelim istersen.
Ne? Çıldırdın mı sen? Aa, tefe koyarlar vallahi. Arif Beylere gitmek lazım.
Sen git Mine. Yemem ben o adamın helvasını.
Of! Allah'ım of! Kan davası haline getirdin sen bu işi Şevket. Şevket.
Hmm.
Ne olacak bundan sonra?
Nasıl?
Arif Bey'in işleri.
Ne olacak Mine? Oğlum tahta oturdu işte. Şanslı adammış şanslı. Her kula nasip olmaz böylesi. O yaptırdığı kotrayı bırakır, daha büyük bir yat yaptırır artık. Denizler hakimi.
Sen devam ettirmeyecek misin işini?
Yok Mine. Elimi sürmem onların işine. Hele o Nimet Hanım'la. Hah. Gör bundan sonra sen kadındaki havaları, çekemem. Satılacak birkaç şey var, onları bekliyorum. Alırım hissemi yallah. Ben kardeşimle yürütürüm işimi temiz temiz. Kafamda rahat olur.